Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün Ark çekmeyeceğim. G T A San Andreas'ın ilk bölümünü çekiyorum. Tabii ben biraz oynadım, biraz ilerledim. İlk, ilk görevler basit ve sıkıcı olduğu için. Şu anda şeye kadar Crash görevini yapacağız.
Come on over here, son.
Ben normalde buraları gördüm de siz de görün diye şey yapıyorum.
Move over. Let him sit down, asshole. So you finally found time to drop by.
Bu arada ne dediklerini anlayın diye susuyorum.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man. Sounds like a fucking excuse to me. Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself is crapping. You understand? He better fucking understand. Yeah, he better have. Time to go to work, C J, and earn your freedom. There's a guy holed up across town. Got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us. Now you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey ses kaydı dinlediniz. Motor yok mu ya etrafta? Motor daha rahat oluyor. Daha hızlı gidiyoruz. Hani trafik sıkışıklığı olmuyor ya. Gerçi bana yine bir şey fark etmiyor da. Polis gitsin şu arabaya. Ya da şunu alayım ya. Şu içi boş zaten. Polis görevine gidiyoruz zaten ya. Polis miyim ben? Okumuş muyum da polis olmuşum. Çete üyesi olmuşum. Gelmiş polisler bana görev veriyor. Of be. Ne iyi drift attım ben de. Bu arada mobilden oynuyorum. Bilgisayarım var. Ama onda hem nasıl video çekeceğimi bilmiyorum. Hem de Hem de şeyi sorun oluyor. Hem de onda ben G T A San Andreas alamam. Çünkü onda kaldırmaz yani. Eski sürüm o şey oyun olduğu için şey yapmıyor. Nereye gitti lan bu yeşil şey? Ya bu şuradaymış. Körüm ben ya. Araba çıkmıyor. Polis bey, araba fren tutmuyor. Araba fren tut. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Hemen şunu. Arabaya geri bin. Ya tam bir baba piroyum ya. Polis arabasıyla suç işlemeye gidiyorum. Burada da bir görev vardı da arkadaşlar. O görev en basit görevlerden biriydi ama ben yeni başladığımda çok iyi oynayamadığım için onu zor zannediyordum. Ama sonradan nasıl yapılacağını anladım. YouTube'da Bakir Kertenkele sağ olsun gördüm nasıl yapıldığını. Boyacıya gidip arabanın rengini değiştiriyormuşuz. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Bu arada ben sabah çekiyorum. Çünkü on yedi on beşte yayınlayacağım. Önde araba var, ön, önde adamlar var. Önden şey yapamayız, arkaya gidelim. Hı. E böyle camları mı kıracağız boş boş? Geliyorlar. Sıkıyor. Siz bana mı sıkıyorsunuz? Ne? Öldürdüler mi? Nasıl lan? Canım azmış ya. Neyse canım doldu zaten şimdi. Bin arabaya. Gidip de şunların canına bir okuyayım.
Hayır ya, yanlış yere girdim. Buradan araba çıkmıyor.
I already had to push my way to
Aren't those a game?
Yanlışlıkla yolu uzattım. Araba burada kalsın, sonra bir daha çıkartmakla uğraşmayayım. Arabayı çalarlarsa yuh derim. Gangsterlerin evini patlatacağız. Tabii öyle anladım. Ben molotof fırlatacağım yani. Ya bunlar polis değil mi? Kendi işlerini kendileri de ne yapmıyorlar? Üşenmişler. Beyler ben polisim yalnız. Biraderler ben polisim diyorum ha.
You enjoying yourself?
Bay bay. Pompalıyla niye dalıyorum ki ben? Arabaları gitti neyse. Bana yamuk yapanın arabasını çalarım.
Huh?
E ne oldu? Ne? He, öbür evin camını patlatacaktık.
Lan. Oraya nişan alamıyoruz mu? Yok, alamıyormuşuz. Kıralım şöyle. Aha geldiler. Yanlış yere attım. Mal C J. Bunlar mal mı?
Stay away from
Bu kadar mıydınız lan? Easy'ler. Önde biraz daha adam var değil mi? Oğlum siz spamlanıyorsunuz mu?
You got a death wish?
Eee ne oldu? Kaldırırdı. Evet arkadaşlar, bu görev biraz sıkıcıymış ya. Eee ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? İçeri mi gireceğiz camdan? Abi girilmiyor ki. Girilmiyor. Buna bakayım. Ha, molotof mu atacağız içeri? Ya C J nasıl yapmayı başardın ya?
E ben buraya nasıl gireceğim şimdi? Görevi de anlatmıyor ki. Tamam, onu gösteriyor. Camları gösteriyor. Ha, anladım. İçeriye atacağız. Ve son olarak kızı kurtaracağız.
Bilal hadi kalk yesene.
Anne tamam, videodayım. Video musun?
Şey, şeye bakacağım. Şey, üç orada ya üçü. Orada mı acaba?
Merdivenler nerede? Kızı kurtaracağım lan, merdivenler nerede? Aga anladım. Böyle gideceğiz.
Evi mi söndüreceğiz? Ha, merdivenler burada.
You there? You okay? Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared! Hold on, there's probably a fire extinguisher in the kitchen. Stand back! Put it out! Put it out!
Abi çabuk ol, kızı kurtaracağız. Sevgili yapacağız. Molotof ne? Molotof diyorum. Nerede lan bu? Ya aga kız varmış, kızın görmeden molotof atıyorsun sen de. C J ya. Neyse kızı kurtarak da. Lan kız ölüyor. Çabuk koş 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 C J koş.
Oh God, I'm so scared! Oh my God, what was that? Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast. Hurry up! Put it out! Put it out!
Gel. Aga kurtarmam lazım.
Stand back, I got it.
Bu görevi yapmam lazım. Aga bu görev çok zordu.
Hurry up! Put it out! Put it out!
İtfaiye diye çağırmıyoruz.
Shit! Shit! The house is collapsing!
Lan gel gel.
Put out that fire quickly, quickly!
Lan kızı kurtaracağız diye kendimiz öleceğiz. Yürü ya yürü. Hah geliyor geliyor. Çık çık.
Hey man, I owe you my life. I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Tamam hadi görüşürüz. Geliyor bu. Lan bu geliyor.
You walk through the beer aisle.
Arkadaşlar ben burada kaydı durdurmak zorundayım. Durdurayım, ben burada açarım. Arkadaşlar bir şey yokmuş. Kızı evine... O sevgilimiz <laughs> olmuş. Kızı evine bıraktık, bitti şimdi görev.
Get out my face.
Şu Ryder'a bir gideyim de. Ya da yok, Ryder'ın görevi çok zor ya. Sweet'e gideyim ben. Sweet'inki daha basit. Ya şu polisler kendi niye yapmıyor? Sweet. C J geldi, C J. Oyunu bitirmek çok da zor. Ne oluyor lan?
Acting like you own me. I can see who I want to see.
Kocaya mı kaçıyor?
Oh, what? A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Ne yaşanıyor lan?
His name ain't Hernandez. Or Lopez either, you racist fuck.
Bu kız gidiyor, onu anladık.
That ain't how moms raised us.
Evden gidiyordu.
Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl. For what?
İkisi de aynı anda bize kapa çeneni diyor ya.
I don't think so.
Aç lan çeneni, konuş Carl. Tam bu Sweet'in sister'ıymış, sister'ıymış. Tabii mükemmel İngilizcemle söylüyorum. Kardeş anlamına geliyor.
Bu arada parayı soranlar olabilir. Para A P K indirdiğimden dolayı.
Saatim geldi. Beş dakika var.
Ya tamam tamam ya. Video çekiyorum.
Ulan video saat servis gidecek.
Ee, videom daha önemli.
Bilmiyorum hangisi.
Yani arkadaşlar şu görevi de bitirip benim videoyu kapatmam lazım. Cidden de okul saatim geliyor. İnşallah görev şeydir de hemen biter. Bugün de cuma günü sınav var. Tabi her gün sınav var. yirmi Ocak'ta okullar tatil. O zaman on beş günün on beşinde de video atacağım.
Appreciate that. Thanks.
Yarın video atarım büyük ihtimal çünkü yarın cumartesi. Bugüne videoyu yetiştireceğim. Yetiştirdim de zaten şu anda çekiyorum. Ama yirmi dakika olacak yani yirmi beş dakika falan olur. Ne oldu? E tamam. Ya yine para mı harcatacağım?
So you must be Sweet's bro, huh?
Ha bu şey ya.
He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him.
Ha, şimdi modifiye ettireceğiz. Hı. Ettirelim bakalım modifiye. Param sonsuz sonuçta ettiririm. Şu point şuna bir bakalım. Uf bak bu efsane istiyorum. Color istemiyorum. Üstü olmasın. Bu neymiş? Tampon. Tabii ki de pahalı olan. Tabii. Buna bakalım. Uy. Bu ne? Bir dakika, hangisi pahalı? Şu pahalı. Demek ki bu daha güzel. Şuna geçelim. Vallahi her şeyi alacağım ben böyle. En pahalısı en iyisidir. Ha iyi tabii zaten varmış bizde. Nitro'ya da ya da Nitro'ya ne gerek var oğlum? Sanki araba benim.
Beş milyon üç yüz lira borcum var. Ama bu para hiçbir miktar olsa da özel bir borcum değil. Çalışan için, güzel kazan için çok
Hmm, Zıplayan araba.
Bu görev basit görev ya, hemen yaparım. Tabi hemen de gitmem lazım. Hemen gidemezsem çok da hızlı olmuyor. Hop. Uf, efsane geçtim yandan. Abo efsane frenleme. Abo efsane dönüş. Abo efsane. Abo efsane fren. Arkadaşlar G T A San Andreas'ta tüm N P C'lerin arabasının son model frenleri var. Araba bize geliyor. Aa, frenler en kötü. Fren patlamış direkt yani. Ayağımla durdur. <coughs> İlk kazamızı yap yaptık. İnşallah ilk ve son kazam olur.
Hey, you Papa, get back here.
Geldik bu arada da. Aha, dans ettiriyorlar. Dansöz, dansöz arabasıyla Bilo Baba geldi. Dansöz arabasıyla.
Homie, let's see if you got what it takes.
Bin dolar. Aa, bu yavaş basıyormuş ya. Al, altı yüz, altı yüz elli dolar oynadım. Önemli değil zaten para. Kız biniyor burada arabaya. Hadi. Şu anda ben öndeyim. Gözümü ayıramıyorum. Hayır, basamadım.
Ama bu çocuk zaten çalışmamış çocuk değil ki, öyle hani işçi memur da değil, kendi hani ticarethanesi var. Az buzla kazanan bir çocuk değil. Zaten durumu iyiydi ki anne böyle hani ortak mallarıyla.
İşte o biriken paraya da el koydu anne yani.
Yani ortadaki de zaten
Evet, iyi yaptı. Çok iyi yaptı.
Ticaret yapanların için beş nokta beş milyon lira gerçekten para. Bugün İstanbul'da bir ev alamazsınız beş milyon liraya. Yani mütevazi bir rakam güzel olan bir sahibi olan.
Ya. Hayır.
Yani annemiz de evini satsa
Kaçırmamam lazım.
yani sorun yok.
Orada böyle iş yapacağım kendi de yapamaz. Böyle sıkıcıdır. Bir tanıdık var işte. İşte böyle anne baba böyle yaptıktan sonra o çocuğu kendisi zor zor yapar o işi. O işi zor zor yapar.
Sen de güzel o zaman.
Bizim kaynakları kesildi. Öbür borç verenler, arkamda duranlar. Bitti bitti. Hepsi benim arkamda
Senin de biter.
O benim
Uzakta.
Arkadaşlar yeniyorumdur inşallah, şu anda bakamıyorum. Hmm, hadi. Bu arada susuyorum çünkü dikkatim dağılıyor. Bitti mi? Bitti. Oh. Aldım değil mi?
elli yıl sürer. yetmiş seksen yaşına değersin. Ondan sonra
Ya mission failed dedi ya.
Lan saat doldu. Saat söyle, benim yengene laf vereyim.
Ya tamam ya. Videoyu bitiriyorum, tamam.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşmek üzere. Lan.
Anne oğul arasında hiçbir zaman bir ayrılık olmaz.